Herkese tekrardan merhabalar. YKS 2023 sonuçları açıklandı. Umarım sizin de beklediğiniz gibi gelmiştir sonuçlarınız. Sizi mutlu etmiştir ve istediğiniz üniversiteye gitmeniz için yeterlidir diye güzel temennilerimle başlayayım. Değilse de emin olun dünyanın sonu değil. Önceki senelerde bu zamanlar üzüntüler yaşayıp bir sonraki sene sevinç çığlıklarına uyanan birçok öğrencim var diyebilirim sizlere. Buna bizzat şahit olmuş biri olduğum için bu kadar rahatlıkla konuşabiliyorum. Eğer ki beklediğiniz gibi değilse de kendinizi üzeceğiniz bir şey yok. Hiçbir şey için dünyanın sonu değil kesinlikle. Ben de uzun zamandır video içeriği yapamıyordum. Hem tatildeydim hem de işte YKS bitmişti ve ardından gelen yorgunlukla bayağı oldu kamera karşısına geçmeyeli. Bu bahaneyle hem sizlere bir video içeriği üreteyim hem de sonucuma birazdan beraber bakalım istedim. Beni tanımayanlarınız için de çok kısa kendimden bahsedeceğim. 2021 YKS'ye hazırlandım ben ikinci üniversitemi okumak için. 6 aylık hazırlık sürecimin sonunda da 380. olabildim Türkiye'de ve bundan sonra da YKS'ye yönelik içerikler üretmeye başladım aynı zamanda bu kanalda. Yaklaşık 2 senedir bunlarla da uğraşıyorum. Sınava girmemin amacı aslında bu sene başka bir bölüme tercih yapmak değil. Hem sınav sonrasında sizlerle sınav değerlendirmesi yapabilmekti. Hem de bireysel olarak ilgilendiğim, eğitim koçluğunu yaptığım insanlara karşı da doğru yönlendirmeler yapabilmek adına da neyle karşı karşıya olduklarını bilmem lazımdı. Tabii ki muhtemelen sonucum 2021'deki kadar yüksek olmayacak çünkü o zamanki pratiğim ya da bilgilerimin o zamanki tazeliği mevcut değil. Keza pratik eksikliğinden kaynaklı olarak yetişmeyen kısımları da oldu sınavımda. Ancak gene de çok kötü yaptığımı da düşünmüyorum. O zaman sözü daha fazla uzatmadan geçelim ve bakalım neler yapmışız. 1600 gibi bir sıralama yapmışız eşit ağırlıkta. Türkçeden 33'e 4 gelmiş. Buradaki 3 boşum dediğim gibi yetişmeyen sınavımla alakalı. Ama kanalı takip edenler bilir. Yani genelde benim yapamadığım taraf TYT Türkçedir. O yüzden geçen senelere nazaran iyi bir Türkçe yapmışım diyebilirim. Sosyalde de gene 4 tane yetişmeyen sorun vardı. Çünkü ben hani bir branşı komple bitirip geçmiyorum. Onunla ilgili nasıl deneme çözdüğümü de anlatmıştım. Bir branşı komple bitirip geçmediğimden dolayı her taraftan yetişmeyen boşlarım var. Hem Türkçeden hem sosyalden, hatta fendeki bir soru da öyle. 13'e 3 sosyal, 36'ya 4 TYT matematik. Fena değil, birazcık fazla düşmüşüz diyebilirim işlem hatasına. Kanaldaki benim gözümden deneme çözümlerini izleyen arkadaşlar da varsa bilirler zaten. 7 ile 8'i toplayıp 17 bulduğum gibi <laughs> basit hatalarımı muhtemelen onlarla karşılaştık. Fen iyi gelmiş gene 19'a 0. Bir tane de dediğim gibi uzun olduğu için sona bıraktığım soru ve geri dönemediğim soru vardı. 20'ye 0 yapılabilirdi muhtemelen. AYT tarafından edebiyat 20'ye 4 ki en unutmaya müsait taraf orasıydı aslında.
Ama girmeden önce itiraf edeceğim. Bir kere <laughs> kendi edebiyat full tekrar videomu izledim. 1,5 saatlik videoda boşuna yazmadım oraya edebiyatı fullletir bu video diye. Kaçırmış olduğum 4 soru o videoda yok mu diyecekseniz var. Yani birçok yorum aldım mesela. Abi Ahmedi sorusunu senin oradaki benzetmen sayende yaptım İskender sevme muhabbetinden diye. İnan ki ben aklımdan çıkmış. Benim <laughs> yanlışlarımdan bir tanesi o mesela. Buradaki yanlışlar da dediğim gibi o videoya dahil. Daha iyi de yapılabilirdi ama kötü bir sonuç kesinlikle değil bence. Tarih tarafından notlarımı okumaya niyetim vardı, okuyamadım. Bu sadece 2 sene önceki bilgilerimle aklımda kalanlar, o yüzden 7'ye 3. Notlarıma baksaydım tarih ve coğrafyadan da daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Tarihten ne yazık ki full tekrar videom yok. Coğrafyadan da izlemedim kendiminkini de. Matematikten 36'ya 4. Bunun 4'ü de aslında yanlış değil. Burada itiraf edeceğim de bir durum var. 2 tane soruyu yapamadım sınav esnasında ve boştu normalde. Herkesin söylediği de bir mevzu var ya işte ÖSYM optik hilesi. Şöyle şöyle yapın, buna göre işaretleyin, doğru çıkacak falan. Son 2 tane boşum kalmış. Kalanlar işaretlediklerimin 38'inden de eminim ki her ne kadar yanlışım çıksa da emin olarak işaretlediğim şeyler. O iki soruyu da şeye göre işaretledim. Yani optikte en az hangi şıksa ikisini de aynı şıkkı işaretledim. Ve sadece onların cevabını kontrol ettim sınavdan çıktıktan sonra. İkisi de yanlış gelmiş. Bu çok yanlış bir istatistik demiyorum ama tutmadı mı da tutmuyor, onu da bilmeniz lazım. Çok garanti gözüyle bakılacak bir yöntem değil ama yine olsa bir iki soru için yine yaparım, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi iki tane yanlışım salladığım iki soru. Fakat diğer iki soruda da, yani bilerek yaptığım 38 soruda da iki tane yanlışa düşmüşüz, 36'ya 4. Kötü denilmeyecek ama daha iyisini yapabileceğim bir sonuç olarak yorumlayabilirim. Ve tüm bu sonucun doğrultusunda eşit ağırlıktan 1604. olmuşum. Bu tarafa hiç bakmıyorum, yerleştirmeyle işim olmadığından dolayı orada 2361 gibi bir şey oluyor ama ben kaçıncı oldum? 1604. oldum. Bana ÖSYM kurumunun kaçıncısın dediğiyle çok uğraşmıyorum. Ben kaçıncı olduğuma bakıyorum her sene de yaptığım gibi. 2023 sınav sonucum da bu şekilde. Yani kendi okul derslerim olmasaydı, uğraştığım YouTube olmasaydı ya da eğitim koçluğu yaptığım öğrencilerim olmasaydı, kısacası bu kadar yoğun olmasaydım ve vaktimi ayırabileceğim böyle 1-2 haftalık bir çalışma gösterebileceğim zamanım olsaydı muhtemelen çok daha iyi olabilirdi. Tarihi rahatlıkla fullleyebileceğimi düşünüyorum not okumasıyla. Ya da 1-2 genel TYT denemesi çözmenin bana hız noktasında ya da yetiştirme noktasında çok daha pratik sağlayacağı. Matematikten yapacağım pratiklerin hem o boşları elimine edeceği hem de işlem hatalarını belki azaltabileceği gibi düşünce var kafamda. Belki seneye onu da deneriz eğer ki derslerim vesaire rahat olursa. Bir iki hafta deneyip ilk 100 belki denenebilir. Çünkü genel çoğunlukta da aslında bilgileri kalıcı olarak öğrenebildiğimi de gösteriyor bana bence bu sınav sonucu. Zaten bu kanalda da bunu nasıl yaptığımı ve ne şekilde bir yol izleyerek bunu başardığımı anlatmaya çalışıyorum. Hem bilgi aktarıyorum size, hem yöntemlerimi, hem de sınav hazırlık sürecine dair doğru ve yanlışları. Bu sene de içerik üretmeye devam edeceğim. YKS 2024'e dair de içerikler gelecek. Eğer ki hala YKS ile işiniz bitmediyse ve devam ediyorsa beni takip edebilirsiniz. Bu süreçte elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya da çalışacağım. Hepinize geçmiş olsun diyorum. Umarım gönlünüzce olur her şey. Kendinize çok iyi bakın.